Evet sevgili seyirciler, şimdi geldik Ayın Olayı bölümüne. Bu programımızda ayın olayını son yıllarda ülkemizde hayli gelişen çizgi filmlere ayırdık.
Gördüklerimden bildiklerimden çok azı aklımda kaldı. Bakalım erlerden bir er, dumrullardan bir dumrul, Duha Kocaoğlu Deli Dumrul'u hatırlayabilecek miyim? Bu Deli Dumrul derler yiğit, boğalarla, ayılarla güreşirdi. Çağlayanlarla çağıldar, fırtınayla yarışırdı. Bir keresinde boyu boyundan boyluca, eni eninden enlice olan iri mi iri bir ayıyla güreş tutmuş idi.
Sevgili seyirciler, bu programımızda Ayın Olayı köşesini çizgi film tekniğine ayırdık. Sorun Söyleyelim köşesine sizlerden gelen mektuplarda çizgi filmin nasıl oluştuğu soruluyordu. Biz de bu yüzden Ankara'daki Damla Animasyon Stüdyosu'na giderek bir çizgi filmin yönetmeninden ressamına A'dan Z'ye nasıl hazırlandığı konusunda sizleri bilgi sahibi etmek istedik. Şimdi dilerseniz sözü Haldun Dormen'e bırakalım.
Sevgili seyirciler, şimdi Damla Animasyon Stüdyoları'nın yönetmeniyle başlıyoruz söyleşimize. Bahattin Alkaç, değil mi efendim?
Evet.
Sayın Bahattin Alkaç, siz bu işe nasıl girdiniz? Nasıl başladınız bu işe, animasyon işine?
Efendim ben 1972 yılında Almanya İşçi Ailesi olarak gittim. Orada değişik kurslara katılarak animasyon tekniğini ve filmcilik tekniğini öğrendim. 1980 yılında yapmış olduğum bir çizgi film uluslararası bir yarışmada ödül aldı.
Pardon, neydi bu filmin adı efendim?
Tombiş'in Öyküsü diye 6 dakikalık bir çizgi film. 1980 ve 84 yılları arasında 3 senelik bir filmcilik ve animasyon eğitimi gördükten sonra bu işi Türkiye'de yapmak için kesin dönüş yaptım.
1986 ve 87'de yapmış olduğum filmler Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yapmış olduğu yarışmada yine ödül aldı. 86'da yapılan yarışmada Ağustos Böceği ile Karınca ödül aldı. 87 yılında da Tonton ile Afacan filmim ödül aldı. 1988 Ocak ayında da Damla Animasyon'u Necati Savaş'la birlikte kurup Türkiye'de çizgi film üretmeye başladık.
Peki bir şey sormak istiyorum. Şimdi siz bu işin yönetmenisiniz. Yönetmen demek ne demek? Yani siz çizimleri kendiniz yapmıyorsunuz değil mi? Yani bize çizgi filmi yönetmeninin görevinin, işinin ne olduğunu kısaca anlatabilir misiniz lütfen?
Çizgi film yönetmeni bildiğimiz normal yönetmenle film yönetmenlerinden biraz daha farklıdır. Normal bir film yönetmeni aktörlere ne yapması gerektiğini anlatırken çizgi film yönetmeni de resimleri çizen animatörlere figürlerin ne yapması gerektiğini anlatır ve planların açılarını tespit eder.
Yani bir çeşit biz canlı aktörlerle çalışıyoruz. Siz cansız aktörlerle çalışıyorsunuz değil mi efendim?
Evet, öyle söyleyebiliriz.
Peki bu işe nasıl merak sardınız? Yani çocukken böyle bir şey yapmayı düşünüyor muydunuz? Yani insanlar aktör olmayı düşünür, yönetmen olmayı düşünür de çizgi film nereden aklınıza geldi? Resim mi çiziyordunuz?
Benim resmim küçükken çok iyiydi okuldayken. Onun için resme karşı büyük bir ilgim vardı. Sinemayı da çok seviyordum. İkisini de birleştirince ortaya çizgi film çıktı.
Peki Bahattin Bey, bize bir çizgi filmin nasıl oluştuğunu, baştan nasıl başladığını kısaca lütfen bir özetleyebilir misiniz?
Tabii. Her filmde olduğu gibi çizgi filmde de olay senaryoyla başlıyor. Senaryo kurulumuzu topluyoruz ve projemiz üzerinde çalışıyoruz. Tabii biz her şeyi işin uzmanına bırakıyoruz. Mesela bir danışmanımız gerekiyorsa danışmanlarımızı topluyoruz. Danışmanların eleştirilerini aldıktan sonra storyboard çizerimizle birlikte oturup
Pardon, storyboard ne dersiniz? Storyboard çizerlerimiz. Onun ne olduğunu seyircimize açıklar mısınız efendim? Storyboard çizerlerimizin ne olduğunu.
normal bir filmde yönetmenimiz oturur, çekim senaryosu yapar. Bütün planları tek tek A'dan Z'ye kadar hepsini yazar. İşte bel plan, boy plan gibi. Biz de aynı işi kağıt üzerinde resimleyerek yapıyoruz. Örneğin burada olduğu gibi. <clears throat> Bütün filmin bütün planlarını tek tek peşi sıra kağıda döküp ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Yani bir yerde elimizde filmin bitmiş hali var. Ama canlandırması yok. Bir çizgi roman gibi. Daha sonra bunları background çalışan ressamlara bırakıyoruz. Background yapan arkadaşlarımız burada backgroundları yapıyorlar. Animatör arkadaşlara veriyorlar. Animatörler bu background üzerinde tipleri oturtup üzerinde canlandırma olayını gerçekleştiriyorlar.
Evet, yani ilk iş background'dan başlıyor.
Evet, background'dan.
Evet, o zaman isterseniz ilk bakalım bir de background olayını gerçekleştiren arkadaşımızla konuşalım. Sevgili seyirciler, işte elimde biraz önce sözünü ettiğimiz backgroundlardan birini görüyoruz. Şimdi bu background'u oluşturan sanatçılardan biriyle konuşuyoruz. Siz Sayın Aysel Başaran galiba bu background üstadlarından birisiniz. Bu background'un ne olduğunu bize anlatır mısınız lütfen?
Şimdi efendim çizgi film başlamadan önce storyboard hazırlanıyor ve senaryoyu çok iyi okumamız gerekiyor. Senaryoyu okuyup sindirdikten sonra storyboard'a göre background'lar hazırlanıyor. Yani figürlerin nereye yerleşmesi gerekiyorsa veya olay nerede cereyan ediyorsa ona göre fon resimleri yapılıyor.
Yani size bir çeşit animasyon filmlerinin, çizgi filmlerinin dekoratörü diyebilir miyiz?
Aşağı yukarı denilebilir.
Yani bizim öbür filmlerde yapılan dekorları siz background olarak oluşturuyorsunuz.
Evet, background olarak yapıyoruz.
Peki bütün filmin içindeki backgroundları siz yapıyorsunuz arkadaşlarınızla birlikte ve kaç tane oluyor aşağı yukarı 40 dakikalık bir filmde?
40 dakikalık bir filmde bazen 100, bazen 120, bazen 90, yani filme göre değişiyor.
Peki yönetmen size şunları şunları istiyorum diye bir talimat veriyor mu?
Tabii zaman zaman talimat veriyor. Animatör arkadaşlarla zaten kolektif çalışılıyor. Birlikte yapılan bir olay oluyor.
Peki sizden sonra iş kime gidiyor?
Animatör arkadaşlara gidiyor. Onlar backgroundların üzerinde tekrar tipleri çizerek canlandırma işini yapıyorlar. Daha sonra da kopya işine gidiyor.
Peki şimdi biz de animatör arkadaşlara gideceğiz. Çok teşekkür ederiz Aysel Hanım. Sayın Faruk Akgöre, bu fonu, background'u ben Aysel Hanım'dan aldım ve size getirmem söylendi.
11, 10. Evet.
Şimdi siz ne yapacaksınız bundan?
Şimdi foncu arkadaş zaten bunun hangi planlarda kullanılacağını belirtmiş. Bu 5, 7, 9, 11 ve 13.
Evet.
planlarda kullanılacak bir background. Şimdi ben bunu alıyorum. Daha önceki planları çizdiğim için 13. planı çizeceğim.
Yani.
Buradaki hareketi de bilmem için storyboard'a bakmam gerekiyor. Storyboard'da 13. planda kelebeklerin öğretmenin dışarıda ders yapma önerisine sevinçlerini görüyoruz. Background'umuzu sabitledikten sonra daha önceden belirlenmiş olan figürlerimiz, kelebeklerimiz. Onları background'un üzerine yerleştiriyoruz. Bundan sonraki kısım artık hareketlendirme safhası. Şu anda sınıfta olan bütün kelebekler hareket edeceği, sevineceği için hepsini tek tek hareketlendirmem gerekiyor. Ve başlıyoruz hareketlendirmeye.
Peki çalıştığınız zamanlar günde ortalama kaç resim çiziyorsunuz? Hiç düşündünüz mü?
Ortalama 100 resim falan.
100 resim.
Evet. 100 tane resim çiziyoruz ortalama.
Peki sizden sonra ne oluyor bu iş?
Bizden sonra yaptığımız Eskizler diyeyim ben. Bunlar kopyacı arkadaşa gidiyorlar. Bunlar sonra asetata kopya ediliyorlar.
Sayın Nalan Çakın, sıra size geldi. Bunu size getirmemi söylediler. Şimdi siz ne yapacaksınız?
Bu arkadaşlarımızın, animatör arkadaşlarımızın çizdiği figürleri asetat üzerine kaydırmadan, fakat asetat kaliteli olması gerekiyor.
Nedir?
Şu.
Evet. Bize gösterir misiniz nasıl yapacağınızı?
Tabii. Düzgün bir şekilde ve bütün storyboard'dan çekimine kadar düşünerek estetiğinin bozulmamasına dikkat ediyoruz. Kaydırılmaması gerekiyor.
Aynı şeyi kopya ediyorsunuz galiba değil mi şimdi asetat üzerine?
Düzgün bir şekilde kaymaması gerekiyor yalnız bunun.
Peki efendim, şimdi demek buradan sonra boyaya gidiyoruz.
Boyaya.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sayın Yüksel Aydoğan, burası renklendirme bölümü değil mi?
Evet, renklendirme.
Şimdi buradaki işlemi bana kısaca anlatabilir misiniz lütfen?
Şimdi burada kopyadan gelen resimler bize gelir. Biz burada bu resimleri önce ters tarafını çeviririz. Yani buna biz asetat diyoruz. Asetatın ters tarafını çevirerek storyboard'a göre bize verilen renklere göre boyarız.
Yani o storyboard üstünde, yani senaryo üstünde var mı bu renklerin ne olacak?
Evet, daha önce renkler belirlenir. Renklerin ne olduğu bize söylenir yönetmen tarafından. Biz ona göre burada boyarız. Yalnız dediğim gibi tersinden boyarız.
Bunun sebebi nedir?
Sebebi çünkü boyalar birbirinin üzerine çıkacağından dolayı net görüntü elde edilemez. Yani çekime giremez o zaman.
Peki burada kaç kişi var çalışan?
Şu anda bu masada biz 5 kişi çalışıyoruz.
Peki 5 kişi aynı işi mi yapıyor?
Aynı işi yapıyoruz. Aynı resimleri boyuyoruz. Yalnız resimler boyanırken çizgilerin dışına taşmaması gerekiyor. Yani buna özen göstermek gerekiyor. Ve herkes boyayacağı yerleri aynı renkte boyamalı. Yani bu yüzden boyarken özellikle birbirimize dikkat etmemiz gerekiyor.
Dikkat etmez.
Evet.
Yani biraz daha ben bunu koyu yapmak istiyorum veya açık yapmak istiyorum diye bir kişisel bir zevk koyamazsınız değil mi?
Yok, olmaz. Koyamayız. Çünkü dediğiniz gibi yaptığımız takdirde bu defa en ufak bir renk tonu çekim sırasında ekrana yansır.
Peki buradan sonra ne oluyor?
Bundan sonra kurumaya bırakılır. Bu arka kısımda evet, kuruma bölümü.
Ya burası kuruma bölümü mü? Bu sıraya göre midir kuruma?
Yok, öyle gayri ihtiyarı konur. Çünkü o toplanırken asetatın üzerinde film numarası olduğu için daha sonra düzenlerken o numara sırasına konularak çekime gider.
Buradan çekime gidiyor. Bu son safhamızdır çekime.
Buradan çekime.
Çekim.
Çekim en son safhadır.
Peki efendim, teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, şimdi olayın son bölümüne geldik. Çekim ve montaj. Ve gene yönetmenle sürdürüyoruz konuşmamızı. Bahattin Bey, bu masayı bize anlatır mısınız lütfen?
Efendim masa benim kendi imal ettiğim bir <clears throat> animasyon masası. Fakat oldukça yetenekli. Bir kare içerisinde 9 ayrı figüre, 9 ayrı istikamete hareket verebilecek bir kabiliyette. Artı 3 boyut çekebileceğim bir kabiliyette. Hatta fotoğrafçılıkta kullandığımız <clears throat> net derinlik olayını bile gerçekleştirebileceğim bir nitelikte. Masamızı Yerde kameramız tavanda sabittir. Bütün kamera hareketlerini tilt, pan ve hatta ekstradan bir de dönme, 360 derece eksende dönme olayını bile masada veriyoruz.
Peki bu masayı yani dışarıdan getirtmiş olsaydınız böyle bir masayı herhalde çok pahalıya gelirdi değil mi efendim?
200 milyondan başlıyor en düşük modeli.
Peki bu kaça çıktı aşağı yukarı?
Bunun bir kere emeği var bende ve kendi icat ettiğim bir yığında ekstradan mekanizmaları var. Kendim çalıştığım için bana fazla pahalıya mal olmadı ama dünyada bir eşi olmadığını düşünerek oldukça değerli diyebilirim.
Peki yani ama öbür makinelerin işlevlerini görüyor değil mi?
Daha fazlasını görüyor. Ben masamızı tanıttım. Çekim olayını da kameraman arkadaşa bırakalım. O nasıl çektiğini izah etsin.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Evet efendim, sizden alalım bundan sonra ne yapıldığını.
Animatörler tarafından çizilen resimler yardımcı ressam tarafından kopya edilip renklendirmeci arkadaşlar tarafından boyandıktan sonra belli bir sıraya gerekli olan sıraya dizildikten sonra çekime geliyor. Background'da tamamlanan plan burada. <clears throat>
Yani burada background'la animasyonu siz mi birleştiriyorsunuz? Yani yapılan hareketleri background iki ayrı şeyi birleştiriyorsunuz.
Evet, ikisini biz birleştirip burada masamıza takıyor. Gerekli olan asetatı planı hazırlıyoruz, kareyi. Kamera buradan görüntüyü PR900'e aktarıyor. Orada bulunan arkadaşlar kare kare gerekli olan karelerle kayıt yapıyor ve çekim olayı tamamlanıyor.
Peki 40 dakikalık bir filmi, örneğin Deli Dumrul, zannediyorsa 40 dakika sürüyor. 40 dakikalık bir filmin buradaki işlemi kaç dakika sürüyor? Kaç gün sürüyor pardon?
1,5 ay sürer çekimi.
Yani her şey bittikten sonra 1,5 ay burada çekimde çalışıyorsunuz. Tek tek kare çalışıyorsunuz çünkü.
Tek kare çalışarak 1,5 aydan önce bitiririz.
Şu anda ne çalışıyorsunuz?
Şu anda Şermin.
Yani televizyonda halen oynayan Şermin. Kaçıncı bölümü?
31. bölümü yapıyoruz. <clears throat>
Ne kadar zamandır çalışıyorsunuz Şermin'e?
Şermin 3 ay oldu.
Bir daha da 3 ay olacak galiba.
Evet, olacak.
Üşüdün mü? Hava çok soğuk değil mi? Sana bir palto almak gerek. Ne yapsak acaba? Ah!
Şermin beni vuramaz, Şermin beni vuramaz.
Görürsün sen.